Çıkamadı Evkur Yeni Malatyaspor. Jönsson. Jens Jönsson. Şimdi Fofana. Fofana'dan Patrick Eze. Eze döndü. Eze'nin şutu ve gol! Dakika 21, harika gol! Patrick Eze. Bu hafta da golünü atıyor Patrick Eze. Enfes vurdu topa. Deplasmanda takımını öne geçiriyor Patrick Eze. Adem Büyük. Topla hareketli Adem. Bir pas kanalı aradı. Uzak noktaya gönderdi. Kafayla indirilen top. Aytaç vurdu ve gol! Aytaç Kara atıyor. Skora denge geldi Malatya'da. Evkur Yeni Malatyaspor 1, Atiker Konyaspor 1. Dakika 70. Büyük bir sevinç Yeni Malatya Stadyumunda. Khalid Butak bekledi. Destek istedi. Şimdi destek Barazit'ten. Nasser Barazit. İsya diye top aldı. Son çizgi. Diğer yerden ceza sahasına ve gol! Ama hayır. Topun çıktığını belirtti. Yardımcısının uyarısıyla Koray Gençerler. Topun çıktığını belirtiyor. Yardımcısının uyarısıyla hakem Koray Gençerler. Mehdi Bourabia dribling halinde topu iyi taşıdı. Mehdi Bourabia takımını atağa kaldırdı. Mehdi Bourabia, Mehdi Bourabia, Ertaç! İki güzel hareket. Dakika 90. Bir verkaç. Musa ama oyunu durduruyor. Karşılaşmanın hakemi Buğra, sarısı var. İkinci sarı kart ve kırmızı kart. İlk sarı kartı 49'da görmüştü. Ve maç bitti. İki takım sahadan birer puanla ayrılıyor.